Selam millet, ben Doğukan Özkan. Arkadaşlar, çoğunuz bu G kuvveti denilen olayı biliyorsunuz. Birden hızlanınca işte G kuvveti olayına işte maruz kalıyorsunuz falan filan. Bu görselleri çoğunuz biliyorsunuz, izlemişsinizdir de daha önce. Bu işte adamlar G kuvvetinden <laughs> etkileniyor, bayılıyor filan, görmüş olduğunuz üzere şekilden şekle giriyorlar. İşte burada da yine bir pilot arkadaşlar. Adam kendinden geçti. G kuvvetine maruz kaldı. Yine aynı şekilde bu görselleri biliyorsunuz, izlemişsinizdir. Şimdi ben nereye değineceğim? Burada NASA'nın olsun, SpaceX'in olsun roketleri uçtuğu zaman arkadaşlar bu <laughs> astronotlar hiçbir şey olmamış gibi, hiçbir şey olmuyormuş gibi görmüş olduğunuz üzere adamlar hayatlarına devam ediyor. Evet, şimdi göreceksiniz. Bakın burada dört bin üç yüz, dört bin dört yüz, dört bin beş yüz inanılmaz bir hızla gidiyorlar. Fakat astronotlara hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Hiç etkilenmiyor adamlar. <laughs> Yani bu kadar olur. İnanılmaz bir şey. beş bine ulaştı, altı bin, yedi bin, sekiz bin gittikçe gidiyor. Gittikçe gidiyor ama görmüş olduğunuz üzere astronotlara hiçbir şekilde etki etmiyor arkadaşlar. Ne G kuvveti ne başka bir şey. Ellerini kollarını rahatlıkla hareket ettirebiliyorlar bile. Yani bu bile imkansız. Düşünün yani bir uçak havalandığında koltuğa yapışıyorsunuz. Aynı şekilde arabada hızını biraz arttırdığında gaz pedalına bir bastığınız zaman direkt arkaya yapışıyorsunuz. Ama gelin görün ki adamlar kaç bin kilometre hızla gidiyor ve adamlara etki etmiyor bile.